Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Muhtasarul Maani Sekkaki'nin fikirlerini okuyoruz. Vahtare Sekkaki raddel istiare teb'iyye. Yani ne yapmış Sekkaki? İstiare teb'iyyeyi reddediyor. İstiare mekniye çeviriyor. Hiye ma tekunu fil huruf vel ef'al ve ma yeştekku minha. İstiare teb'iyye harflarda olurdu. Fiillerde olurdu. Bir de ma yeştekku minha ismi faal vesairelerde. Bunlar teb'iyye istiaresini bizim Sekkaki kabul etmiyor. İlel istiaretil mekniyye anha, istiare kinaya çevirmiş. Nasıl yapar? Bi ce'ali karinetiha karineti teb'iyye istiare mekniyeten anha yapar. Mekniyen anha. Ve ce'ale istiare teb'iyye karine tam tersine yapar. Ey kan istiare mekniye anha ala nahvi kavli Sekkaki fil meniyeti ve esfariha. Şimdi önce kavm ne yaptı? Meniyet, istiare mekniye, esfar karinedir. Sekkaki'ye esfar karine mekniyedir. Bizim o meniyet kendisi. Hele bakalım ne diyor? Haysu cealel meniyye istiare bil kinaye. Doğru, kavimden çıkmadı. İdafetül esfari ile karinetaha. Ha. Fe fi kavlike netakatil halu bikeda. Şimdi netakat, kavm diyor netakat fiildir. Netakat ile dellet birbirine müşebbe müşebbihidir. Önce nereye girecek? Nutuk ile dilalete girer. İstiare-i asliye girer, sonra teb'iye girer. Halu burada karinedir. Fakat bizim Sekkaki istiare-i mekniyeyi nereye koyar? Hala koyar. Beni dinler misiniz? Netakati karine yapar. Haysu ceale el kavme netakat cealel kavmu netakat istiare an dellet bi karinetil hal yapmış. Kavm böyle yapar. Vel hal hakikidir. Feve yec'alul hale istiareten bil kinaye anil mütekellim. Hal demek mütekellim demektir. Nisbetun nutki li karinetül istiare. Nutuk orada karine olur. Kavmin tam tersine ha. Ve hakeza fi kavlim tef nakrihim lehz, lehzemiyatin. Nakrihimu. Yani onlara misafirlik, lehzemiyat okları veriyoruz.
Bica'lil lehzemiyat istiare bil kinaye anil met'umat şehiyye. Güzel yemekler ala sebili tehekkumi aşağılama babında. Nisbetül kira ileyhi karinedir. Ala hazel kıyas. İnne mahtare zâl isale liddabti taklil aksam. Beni dinleyin. Kafayı kaldırın. Seheldir. Misal vereceğim ki anlaşılsın. Kavm diyor netakatil halu. Halu karinedir. Netakat istiare-i musarraha-i teb'iyedir. Neyin teb'iyetinde? Fiile girdiği anda netakat, müşebbehu bihi, müşebbeh dellet, müşebbehu bihi netakat. Önce mastarlara girin, nutuk ile dilalete girilir, teb'iye böyledir ha. Sonra netaka ile delleye gelinecektir. Böylece istiare teb'iye-i musarraha olur. Sekaki dedi kavmin bu talilini kabul etmem. Çok taksimler oldu, ben azaltmak istiyorum dedi. Ben dedi halu, siz karine saydınız ya. Ben haluyu istiare mekniye sayarım. Zikri müşebbeh, terki müşebbihi. Mesela anlaşıldı mı? Müşebbeh burada haldır. Müşebbehu bihi mütekellimdir. Konuşan kişi. Netakati de karine yaparım. İstiare tebiyeyi kabul etmem. Mesela anladınız. Taklilen lil aksam oldu bana göre. Siz bir tebiyeyi çıkartıyorsunuz, bir harfleri yapıyorsunuz, bir fiilleri talebelerin kafasını, zihnini karıştırırsınız demek istiyor. Buraya kadar anlaşıldı mı? Ve rudde bizim Sekaki'nin söyledikleri merduttur miktarı Sekaki. بأنه إن قدرت التبعية نتقت في نتقت الحال بكذا حقيقة. Netakat hakiki midir? Yurad bir mana hakiki. Lem tekun teb'iyye istiaret tahiliye. O zaman teb'iyye istiaret tahiliye değil ki. Için hakikidir. Tahiliye sana göre hayal. Lenne tahiliye mecazun indehu. Dedim ya mecaz sayılır. Tahiliye Sekaki'ye göre hayaldir. Esfar hakiki değil ki ona göre. Size söylemiştim. لأنه جعل من أقسام الاستعارة المصرح بها المفسرة بذكر المشبه إرادة المشبه'tir. İstiare musarrah böyledir. İlâ ennel müşebbeh fîhâ cemî yekûnü mimmâ lâ tahakkuk li ma'nâ hissen ve lâ aklen. Bel vehmen olması lazım. Kime göre? Sekaki'ye göre. Fetekûnu müstamele fî gayri mâ bi tahkîk. Fetekûn mecazen. İzâ lem tekun teb'iyye tahiliye sana göre felem tekun istiare mekniye mültezime lit tahiliye. O zaman istiare mekniye ile tahiliye arasında lüzumiyet meydana gelmez. Bazen istiare mekniye var, tahiliye yok.
Bimana enne la tuced biduni tahiliye ve zâliyenel mekni anha kad vucidet biduni tahiliye. Nerede? Netakatil halu bir kezada. Bak burada şey var, mekniye var ki haludur. Netakat onun karinesidir. Mekniye gelmedi. Size göre bak lazım melzum yerine gelmedi. Harbi daimen diyorsunuz tahiliye mekniyenin lazımıdır. Ala haza takdir. Ve zâlike ademu insan mekni ala tahlil batilun bil ittifak. Senin bu söylediğin batıldır. Biz dedik tahiliye ile mekniye birbirine mütelazımdır. Sana göre bu netikatil halda bak mekniye var ki haludur. Tahiliye yok ki. Sana göre tahiliye hayal olması lazım. Tahiliyeyi ile mekniyeyi birbirine ayırttınız bu misalda. Dolayısıyla seninki batıldır. Ve innemel hilaf enne tahiliye hel testelzim mekniye anha inde sekaki la testelzim. Bak onu gerekli ondan netikatil halu mekniye yapmış. Kema fi esfarul meniyetil şebiheti bis sebu' ve bihaza zahara fesadu makil. Teftezan bir yere gönderme yapıyor ha. Zahara fesadu makil. İbarede güçlen. İnne murade sekaki bi kavli la tenfekkul mekni anu anet tahiliye. Bu cümle kavmindir. Mekniye tahiliyeden ayrılmaz. Enne tahliye müstelzim mekni anha la alel aksi. Kema fehimel musannif tamamen. İnşallah buraya kadar anlaşılmıştır. Evet değerli kardeşlerim. Naam. Cevabun an sualin zihni. Yumkin en yunazal fil ittifaki ala istilzamil mekniye anha littahliye. لأن kelam el keşşaf muş'irun bi hilafi zalik. Keşşafı biliyorsunuz tam tersine söyler. Keşşaf da ayrı bir bela ha. İstiarede. Ve kad sarraha fil miftahi eyda sekaki fi bahsil mecazil akli bi enne karinetel mekni anha kad tekunu emren vehmiyen ke esfaril meniye. Esfar orada vehmi bir şey. Gül, gül yabani gibi. وقد تكون أمرا محققا كالإنبات أنبت الربيع البقل والهزم هزم الأمير الجند. İstiare o da mecazi aklidir hezem el emiru. İlâ enne hâzâ lâ yetfel i'tirad an sekaki hele de sekaki itiradın altındadır. لأنه قد صرح في المجاز العقلي نتقت في نطقها حالو بك أمر وهمي جعل قرين المكني عنها demiş. Ve izâ felemma cevveze sekaki vücudel mekni anha biduni tahliye caiz görmüş. Kavmi caiz görmüyor. Her mekniyede tahliye var diyor. Ama her tahliyede mekniye var demek değildir. Leyse bi aks. Enbeter rabi' enbakıl vücudu tahliye biduniha esfarul meniyet şebibi seb'a. Fela cihete li kavli innel mekniye anha la tenfeku an tahliye.
Yani me- te- mekniye tahliyeden ayrılmaz cümlesinin hiçbir ciheti kalmamıştır. Ben burada şunu anlarım değerli kardeşim. Bakın burada durmamız lazım. Şimdi burada bir müddaa var, bir red var. Sekkaki'nin müddaasını tespit edin bu ibareden. Önce ibareyi anla, sonra hazım edeceksin. Sekkaki ne dedi? Ben teb'iyeyi kabul etmiyorum. Teb'iyeyi istiare mekniye yaparım. <clears throat> İstiare mekniye döndüreceğim. Kavm efendi siz karineyi ne yaptın? Halu mesela karinedir. Ben o halu mekniye sayarım. Bu sefer teb'iyeyi mekniye, karine yaparım. Bak misali tentakatil halu. Kavme göre nasıldır? Netakat istiare mek, e, musarraha-i teb'iyedir. Çünkü maslara gider. Nutuktan sonra netakaya gelir. Meseleyi iyi anla. Demiş halu karinedir. Faal orada karinedir. Ki murad netakatten dellet olduğunu karinedir. Şimdi Sekaki ne diyor? Ben netakatteki karine yaparım, el halu istiare mekni yaparım. Rudde kavramı ne diyor? Reddeden kim? Kazvini vesaire kavimdir ha. Siz eğer <clears throat> teb'iyeyi netakatil halu, netakat teb'iyedir. Hakiki nutuk mu anlarsınız? Evet. Size göre tahiliye değildir o zaman. O zaman her mekniye tahiliye onunla beraberdir. Sana göre değil. Şimdi sen netakayı hakiki anladın. Sana göre tahiliye hayalidir. Sen buradan netakati nasıl anladın Sekaki Efendi? Hakiki anladın. Netakat mana hakikat ise senin tahiliye istiaresi olmaz. Öyleyse mekniye oldu, tahliye olmadı. Hal kavm dedi bununla ayrılmaz. Sekaki diyor ayrılabilir. Yani mekniye müstelzimeli tahliye cümlesine tersini Sekaki Efendi diyor. Mekniye tahliye müstelzimdir. E şimdi sen mekniye tahliyesiz demesi batını bil ittifaktır.
Sen kavme tersin. Yeni bir düşünce çıkartın. Ve illa, bak ve illa o teki taraf. Tebiiyeyi mecazi saysan, mesela netakati, sabahtan beri hakiki saydın. Eğer mecazi saysan nasıl olur? O zaman netakat istiare olur. Müşabehet ve istiaret var. Niye karine yapıyorsun? İstiare içine giriyor. Sen niye onu sırf karine yapıyorsun netakati? İstiare giriyor ya. Bu cümlelerle kimi sükut ediyor biliyor musun? Sekaki'yi. Bak onu da bitireceğim. Ve illa ve in lem tukaddir et-teb'iyye, teb'iyye buradan netakattir. Elleti ceale sekaki karine mekniye hakikaten yapmazsan, sabahtan beri hakka yaptı, tahliye olmadı. Bel kadderaha mecazen fetekunu teb'iyye netakatil halda istiare olur. İstiare. Mecazi saydın ya. Darureten mecazun alakatu müşabehe vel istiare fil fillati vel teb'iyye. Yine teb'iyye olur. Sen niye inkar ettin ki? Felem yekun ma zehebe ileyhi sekaki redde tevil mekni ana mughniyen ama zekere gayru taksim istiare teb'iyye. Yine teb'iyye oluşur. Bak sen netakatte teb'iyye istiaresi olsa yine aynı çizgiye geliyor. Niye inkar ettin ki? Niye reddettin ki? Yani ittarra ahirel emri ilel kavli bi istiare tabi ahirel emir sonuçta oraya döndün ya. Ben bilmiyorum, anlatabildim mi? Bak burası biraz problem. İbareyi anlayın. Sekaki istiare mekniyeyi kavmin mekniye saydı. Netakat hal karinedir. Onu istiare, onu karine sayar netakati, halu istiare mekniye çevirdi. Sekaki'nin bu cümlesi yanlıştır. Nereye gidersen, Sekaki efendi sen netakatten hakiki mi anlarsın? O zaman tahiliye olmaz. Sen netakatten mecaz mı anlarsın? Yine istiare tabiye oldu. Yine üçüncü, dördüncü kız çıktı meydana. Yani senin yolun batıldır. Ben buraya gayteli görüyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.